Durmaya derde bıraktın. Nehir gibi çalıyorsun durmadan. Hak'tan uzak hakikati sormadan. Zehir kokan çiçekleri kırmadan. Dermeye dermeye derde bıraktın. Yüksel izahi attınız nara. Kapanır mı artık bu derin yara? Hangi yüzle bakacaksınız didara? Ermeye ermeye derde bıraktı. Yüksel Akdemir.
Sevgilim güvenme güzelliğine, senin de saçların tarumar olur. Aldanma talihin pembe rengine, hayatın uzun bir intizar olur. Sevgilim her insan doğarken ağlar, çiçeklerle açar, sularla çağlar. Rahgüzarı olur bahçeler bağlar, nihayet isimsiz bir mezar olur. Sevgilim baksana bir yanda gülen, bir yanda gözünün yaşını silen. Kimi benim gibi erir derdinden, kimi senin gibi bahtiyar olur. Sevgilim senin de geçer zamanın, ne şöhretin kalır ne hüsnü anın. Böyledir kanunu kahre dünyanın, dört mevsim içinde bir bahar olur.
Dal olurum anne, yaprak olurum, sana gelirim. Deniz olsan sel olurum anne, ırmak olurum, sana gelirim. Bahçe olsan gül olurum anne, toprak olur sana gelirim. Güneş olsan yol olurum anne, bayrak olurum, sana gelirim. Taceddin Şimşek.
bin dokuz yüz on dört zemheri ayı, tarihler yazmıştı büyük olayı. Yasa boğmuş idi bütün dünyayı, atamı bağrına bastı Sarıkamış. Eksi kırk derece üç metre kar, geçit vermez başı dumanlı dağlar. doksan bin yiğide oldular mezar, bir tarih yazmıştı Can Sarıkamış.
Üşümüş elleri silah tutamaz, buz kesmiş bedeni mermi atamaz. Vatan namustur teslim edemez, her yanı bembeyaz, kar Sarıkamış. doksan bin şehidi bağrına basan, Allahu Ekber'de tarihler yazan, Soğanlı Dağı'nda okundu ezan, içimde tutuşur kor Sarıkamış. Kan ile yoğrulmuş toprağı taşı, vermem bu vatandan bir çakıl taşı. Bin düşmana bedel her şehit başı, bir destan yazdı bak Sarıkamış. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim, Alevi bizim, Sunni bizim, Kürt bizim, İman bizim, Kur'an bizim, din bizim, şehitler diyarı Can Sarıkamış. Evet.
Dostluk şerbetini gönül tasından içecektim diller, bırakmadılar. İçimde büyüyen gizli yasından kaçacaktım kullar, bırakmadılar. Kimse anlamadı çektiğim ahı, sırtıma vurdular onca günahı. Bana tek teselli Rahman'ın rahı, geçecektim yollar, bırakmadılar. Bazen sesli bazen sessiz ağladım, yüreğimi bir mahzende dağladım. Mutluluğa zincir vurup bağladım, açacaktım teller, bırakmadılar. Takatim kalmadı boynumu büktüm, herkesin önünde gözyaşı döktüm. Vuslat kapısına dizüstü çöktüm, geçecektim sallar, bırakmadılar. Ey yükselim dost eyle tüm kulları, şad eyle Mevla'ya giden yolları, kederli günlerden mutlu yılları, seçecektim eller, bırakmadılar, bırakmadılar.